Kitleleri nasıl bilirsiniz? Sokağa dökülmeleri, ayağa kalkmaları, talan etmeleri ya da takipsiz kalmalarıyla mı? İnternet teknolojileri iletişim ve organizasyon imkanlarımızı genişlettikçe kötü ellerde korkunç bir silah olabileceği endişesi tırmanıyor. Yine de her teknoloji için geçerli olduğu gibi internetin de aynı zamanda iyi ellerin hayırlı işlerin ucundan tuttuğu bir platform olduğunu söyleyebiliriz. Kitlesel fonlama ya da finansman yüzyıllardır farklı formlarda var ola gelmiş bir model. Bugün farklı olan kitlesel fonlamanın, yani bir projeyi bağışlar yardımıyla hayata geçirmenin oldukça kolaylaşıp yaygınlaşmaya başlayışı. Afet dönemleri sosyal sorumluluk kampanyaları ya da parlak bir fikir için damlaya damlaya göl olur prensibiyle çalışan bu bağış havuzları pek çok heyecanlı girişimcinin, maddi kısıtları olan sanatçının ya da yardıma muhtaç kişinin hayatlarına dokunuyor. Kickstarter ve Indiegogo gibi yaygın olarak bilinenlerin yanı sıra CrowdRise, OpenIDEO, thirty-three Needs, Causes gibi sosyal sorumluluk, Funda Geek ve Techmola gibi teknolojik odağı olan örnekler bu tip platformların konseptlere göre özelleştiğinin ve yaygınlaştığının en açık örnekleri. Bu sitelerde başarıyla kotarılan iş ve projeleri ya da yerine ulaştırılan yardımları, kısacası başarı hikayelerini incelemek mümkün. Eğer iyi bir sebebiniz ya da fikriniz varsa parasızlıktan enseyi karartmayın ve derdinizin devasını Google'a sorun.